Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tav Havalimanları, Pegasus, Türk Hava Yolları, BİM, Şok ve Migros'u inceleyeceğiz. Tav Havalimanlarına baktığımızda direnç bölgesi 294, destek 232 arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldığı sürece düşüş trendi devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç bölgesi ise 262 lira arkadaşlar. 262 liranın üzerine atmadığı sürece TAV Havalimanlarında düşüş trendi devam eder. Ve takip ettiğimiz son güçlü destek arkadaşlar 232.7 arkadaşlar. Onun altında da kapanış yaparsa bu sefer aşağı yönlü sert geri çekilmeler görebiliriz TAV Havalimanlarında. Pegasus'a bakalım şimdi de. Pegasus'a da baktığımızda direnç 260, destek 197 arkadaşlar. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamadan şu an 230,3 arkadaşlar. Şu an 230.7 olarak kapatmış. Üzerinde kapatmayı başarmış. Yarınki açılışta Pegasus'u takip edeceğiz. Eğer 230.3'ün üzerinde tutunmaya devam ederse arkadaşlar, hedefimiz direnç bölgesi 260 lira olacaktır Pegasus'ta da. Pegasus'tan sonra Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'na baktığımızda direnç 331, destek ise 294 lira arkadaşlar. Şu an baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmaya devam ediyor. 298 liranın üzerinde olduğu sürece arkadaşlar hedefimiz 331 lira direnç bölgesi. Ama 228'in altında mumlar kapatmaya başlarsa arkadaşlar Türk Hava Yolları'nda bu sefer aşağı yönlü sert geri çekilmeler görebiliriz Türk Hava Yolları'nda. Türk Hava Yolları'ndan sonra BİM'e bakalım. BİM'e de baktığımızda direnç 631, destek güçlü bir destek 542 lira arkadaşlar. Şu anki fiyatı ise 562 lira. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalama direnci 595 lira. 595 liranın üzerine atmadıkça arkadaşlar BİM'de düşüş trendi devam eder. Ne zaman üzerinde 4 saatlik mumlar kapatırsa o zaman yukarı yönlü, o zaman BİM'de sert hareketler görebiliriz yukarı doğru. BİM'den sonra Şok marketlere bakalım. Şok marketlere baktığımızda direnç arkadaşlar 74 lira, destek ise 51.45. Baktığımızda şu an fiyat 59.20. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 61.28. Eğer 61.28'in üzerinde 4 saatlik mumlar kapatabilirse şok marketler yukarı yönlü trendine başlayabilir arkadaşlar. Ama 61.28'in altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder arkadaşlar şok marketlerde. Son olarak Migros'a bakalım şimdi de.
Migros ne durumda? Migros'a baktığımızda direnç 582, destek ise 509 lira. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci 546 lira. 546 liranın üzerinde mumlar kapatabilirse Migros yukarı yönlü trendine başlayabilir arkadaşlar. Ve direnç bölgesi olan 582 liraya doğru sert hareketler görebiliriz. Ama baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın direncinden 546'nın altında kaldığı sürece arkadaşlar, Migros'ta da düşüş trendi devam eder arkadaşlar. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.